Hoş geldiniz arkadaşlar. Cebirsel ifadeler ve özdeşlikler konumuza devam ediyoruz. Şimdi şöyle bir soru. Ben diyor bu işlemi yaptım. Şunları diyor birbiriyle çarptım. Fakat şurada bazı eksiklikler kaldı. Onları da diyor sen tamamla diyor. Tamam mı? Şimdi bakalım acaba neyi eksik bırakmış? Hemen bakalım. iki x kare eksi x eksi altı x artı üç. E artı üçte sıkıntı yok. Artı üç o da bulmuş. Tamam. Başka? iki x karede de sıkıntı yok. Bakın. iki x kareyi o da bulmuş. Biz bir de eksi yedi x bulduk. O eksi beş x bulmuş. Ne ilave edeceğiz? Eksi iki x ilave edersek eksisi zaten var. Eksi yedi x olacak o da. Şimdi buraya bakalım. Bakalım neyle karşılaşacağız? Y kare artı beş y. Bir artı beş y de burada. Tamam mı? Artı yirmi beş. Güzel. Y kareyi bulduk. O da bulmuş. Biz on y bulduk. O beş y bulmuş. on y olması lazım. Şunun. Şunun on y olması için ne yapmak lazım? Hani bir beş y eklemesi lazım değil mi? Artı beş y eklemesi lazım. Ama o çıkarma yapıyor. O zaman eksi ile eksinin çarpımından ne eklemesi lazım? Artı beş y olması için eksi beş y olması ilave etmesi lazım. Şurası eksi olduğu için eksi ile eksinin çarpımı artı olduğu için eksi çarpı eksi beş y yani artı beş y ilave etmiş oluyor. Efendim şunun önünde eksi olduğu için bu eksiden dolayı eksi ile eksinin çarpımı artı beş oluyor. Parantez kalktığında şurası artı beş y artı beş oluyor ve lazım olan bir tane beş y lazımdı on y olması için. yirmi beş olması için de beş lazımdı. Bu şekilde eksiği bulmuş oluyoruz arkadaşlar. Şu parantez çok önemli. Parantezin önünde eksi oluşu çok önemli. Eksi ile eksinin çarpımı artı, eksi ile eksinin çarpımı artı şeklinde artı beş y artı beş ve burası on y'ye tamamlanıyor. Burası da yirmi beşe tamamlanıyor. Görmeniz lazım. Ama şunun e, parantezin önünde eksi olduğunu dikkate almazsanız bu soru o zaman olmaz.
Buraya kadar geldik. dokuz z kareyi bulduk. Bu da bulmuş. Eksi altı z bulduk biz ayrıyeten. Bir de biz ne bulduk? Artı bir bulduk. Eksi altı z. Heh. Ne bulduk biz? Eksi altı z artı bir bulduk. O zaman eksi altı z elde edebilmemiz için parantezin içine ne yazmamız gerekiyor? Artı altı z yazmamız gerekiyor. Artı altı z yazarsak ancak eksi altı z'ye ulaşmış oluyoruz. Peki biz artı bir bulduk. O parantez kapandıktan sonra bakın parantezde işi yok şuradaki eksi birin. Bizim bulduğumuz artı bire ulaşması için nasıl düşünmemiz lazım? Eksi iki ilave ediyoruz. Eksi ikiyi neden ilave ediyoruz? Önde zaten eksi var. Bir de eksi ile çarpıldığında artı iki oluyor. Artı iki eksi birden ancak artı bire ulaşıyor. Bir daha anlatmaya çalışalım. Şimdi bu ne duruma geldi? Bu zaten vardı. Evet, biz de bulmuştuk. Ee, biz bir de altı z bulmuştuk. Evet, buraya eksi altı z yazacağımızı bildik. Peki bu eksi ikiyi nasıl bulacağız? Tamam mı? Artı bire dönüşmesi için. Zaten eksi bir var burada ama artı bire dönüşmesini istiyoruz. Eksi bire bir şey ekleyip artı bire dönüşmesini istiyoruz. O zaman x eşittir bir burada, eksi bir de burada, artı iki o zaman. Artı iki ilave edelim. Artı iki yazsak, şuraya artı iki yazsak olmuyor önünde eksi olduğu için. Ne yazmak zorundayız? Eksi yazmak zorundayız ki eksi ile eksi çarpıldığında artı ikiye dönüştü. Yani çok kafanız karışırsa şuradan bulabilirsiniz. Nasıl? Bir daha deneyelim. Bunda sorun yok. Efendim şunu hallettik. Eksi oldu. Şuraya ne yazacağımızı nasıl düşünüyoruz? Burada fazladan eksi bir var ve artı bire ulaşması gerekiyor. Efendim eksi bire ne ilave edilirse artı bire ulaşır. Eksi bir bu tarafa geçince artı bir oluyor ve iki. iki ilave edilmesi gerekiyor. Ama bu çıkarma işlemi. O zaman eksi iki ilave edilmesi gerekiyor arkadaşlar. Hani şu anda küçük sayılarla baktığınızda da görüyorsunuz ama daha büyük sayılarla düşünebilmeniz için yavaşladım bu soruda. Tekrar tekrar anlatmaya çalışıyorum sizler için. Efendim, şimdi diyor ki eksi altı z kare. Tamam. Eksi dört z. Evet. Eksi üç z. Evet. Eksi iki. Tamam.
Eksi iki zaten biz de bulduk, o da bulmuş. E, onda sorun yok. Eksi yedi de biz bulduk, o da bulmuş. Aferin ona. O zaman sorun nerede? altı z kare bulduk. E, biz eksi altı z kare bulduk. O altı z kare bulmuş. Şimdi z kareleri bir kenara bırakalım. Şu altıya, tamam mı? Ya da altıdan. Bak çıkarma var şurada. Ne çıkarılırsa eksi altıya ulaşılır. Şurada eksi olduğu için çıkarma dedim şunun önüne. Şurada eksi var çünkü. Ne çıkarılırsa. Böyle kurdum denklemi. Şu altıdan ne çıkarılırsa eksi x. Neye ulaşılır? Eksi altıya ulaşılır. X'i aldım öbür tarafa, şu tarafa. Eksi altıyı da aldım bu tarafa. Artı altı oldu. on iki oldu. Eksi on iki dersen z karenin katsayısını altı eksi on iki eksi altı z kareye ulaşırsın. Tamam mı? Dostum. <laughs> Tamam mı arkadaşlar? Evet. Eksi üç a kare artı dokuz a eksi iki a artı altı. Burada da bir toparlanma var. Eksi üç a kare artı yedi a artı altı. Şimdi o dört bulmuş, biz altı bulmuşuz. iki ilave edebiliriz. Okey, güzel. Ama biz mesela şunda da sorun yok. Bakın. Şunda da sorun yok. Şu dörtten altıya hemen iki ilave ettik. Oh ne güzel, çabucak bulduk. Şimdi a karelere gelelim. Bakın a karelerde bir durum var. Görüyor musunuz? Eksi ikiye ne ilave edersem eksi üç olur. Eksi bir değil mi? Eksi bir. Katsayısı eksi bir olan a kare. iki eksi a kare. iki eksi a kare ya da eksi a kare artı iki de diyebiliriz. Yer değiştirebilir. Eksi a kare artı iki de diyebiliriz. Şuna bakalım.
iki b kare eksi altı b eksi iki b artı altı. Efendim bizim b'lerimiz eksi sekiz b. Bak onun değişik. Tamam mı? iki b kare bulduk. O ne buldu? Bak değişik bir şey buldu. Bir de artı altı bulduk biz. O da artı altı bulmuş. Artı altıda bir sıkıntı yok. Biz de bulduk artı altıyı. Ama o bir tane b kare bulmuş. Biz iki tane b kare bulduk. Bir tane daha b kare gelsin. Gelsin. Ondan sonra B'ye de eksi üç, eksi beş tane ya. Eksi sekiz olması için eksi üç B <clears throat> daha gelsin. B kare eksi üç B daha gelsin. O zaman bu B kare olur. Bir B kare daha gelirse iki B kare. Yani aynı cinsten elmalarla elmalar toplanırken sadece şu anda farkındaysanız hani burada bir bunun katsayısı, bir tane daha gelsin iki olsun. Efendim burada B'nin katsayısı eksi sekiz, eksi beş, eksi üç daha gelsin, eksi sekiz olsun. altıda zaten sıkıntı yok. O da bulmuş aynısını. Ha bakalım bakalım burada ne eksik var. iki c kare eksi c eksi altı c artı üç. Şunları toparlayalım. iki c kare eksi yedi c artı üç. Şimdi bakalım o ne bulmuş? Biz ne bulmuşuz? Bir kere artı üçü o da bulmuş. Biz de bulmuşuz. Bir sıkıntı yok bundan. C kareyi biz iki tane bulmuşuz. O bir tane bulmuş. O zaman bir tane daha ilave edelim. C'yi de e, eksi yedi C bulması gerekirken iki C bulmuş. C'leri bıraktık şimdi. Sadece katsayılarına bakıyoruz. Tamam mı? ikiye ne ilave edersem eksi yedi olur. Değil mi? Eksi dokuz ilave edersem efendim eksi dokuz ilave edersem şu ikiye ne olur? Eksi yedi olur. Devam edelim. Bunları toparlayalım.
E hani bunun d karesi şuradaki ifadeyle bizim bulduğumuz ifadenin, tamam mı, örtüşmesi gerekiyor. Hani bunun d karesi hiç yok. O zaman eksi iki d kareyi yazalım. Değil mi? Bak hani bunun d karesi yok. Burada d kare falan yok. Direkt yazalım bizim eksi iki d karemizi. Tamam. yedi d'si var mı onun? Var evet. E ama onun artı üçü var. Bizim de eksi üçümüz var. Eyvah, nasıl olacak şimdi? Bu parantezin önünde de eksi falan yok. Şu üçe acaba ne ilave etsek de eksi üçe dönüşte? Eksi altı. Eksi altı ilave etsek. Heh. Şu eksi altıyı ilave edersek şu üçe üç eksi altı eksi üç olur. O zaman bizim bulduğumuz eksi üçe o da ulaşmış olur. Tamam mı çocuklar? Bakalım bakalım burada ne var? Alanlarını bulacakmışız. Tamam, bulalım kardeşim. Neymiş bu? Bu bir kareymiş. Hmm. Hemen şununla şunu çarparım. Değil mi? dört x kare. Eksi dört x. Bir eksi dört x daha. Bir de artı dört. Şunları da bir toplarım. Eksi sekiz x. Böyle bir şey olur. Hemen bunun da alanını bulalım. Uzun kenarla kısa kenarı çarparım, değil mi? Şunları da bir toparlarım. Artık iyice anladınız. Bununla da bunu nasıl çarparım? Şunları da bir toparlarım. Eksi yedi x olur. Bu da böyle cevap olur. Heh, problemleri bunların. Diyor ki, şimdi bakın ne dedim ben size? Kareköklü ifadelerde olsun, üslü sayılarda olsun. Bunları basit düşünün. Bu problem olayını basit düşünün. Deseydi ki, iki gün deseydi. Tamam mı? İki günde. İki gün boyunca. Günde üç sayfa okusaydı.
Ne yapacaksın? iki günde üçü çarpacaksın değil mi? Burada da çarpıyorsun işte. Şununla şunu çarpıyorsun. Daha sonra x gün boyunca günde şu kadar sayfa. E bunu da bunu çarpacaksın. O zaman iki x ile x artı üçü çarpıp sonra da x ile şunu çarpıp ikisini ne yapacaksın? Normal sayılar olsaydı öyle yapacaksın. İşte burada da aynısını yapıyorsun. Bir daha anlatalım. iki gün boyunca, iki x gün boyunca iki x çarpı günde şu kadar sayfa. Toplam dediği için x gün boyunca günde şu kadar sayfa. X eksi üç. Bu şekilde kuruyorsun denklemi. Sonra bunları açıyorsun. Eksi üç x. üç x kare artı üç x. Böyle. Kilosunu şu kadar aldığı şekere kilogram başı bu kadar kar ekleyerek satıyor. Buna göre bu bakkal üç x kilogram şekerin satışından kaç lira elde eder? Şimdi basit düşünelim. Kilosunu on liraya alsaydı, kilogram başı şu kadar kar ekleseydi, bak bu bir kilogram, bir kilogram on lira, tamam mı? Bu da karı. Ne yapacaksın karı? iki lira kar deseydi üzerine ekleyecektin ya. Aynen şu ifadenin üzerine şu ifadeyi ekleyebilirsin satış fiyatını bulmak için. Kaç lira elde eder diyor bir de. Kaç lira kar elde eder demiyor mesela. Ne diyor? Şu kadar aldın. Üstüne de karını ilave ettin, ekledin. Yeni fiyat bu. üç x artı iki yeni fiyat. Heh. Kaç kilo şeker satacaksın? Şu kadar kilo. üç x artı iki değil mi? Böyle arkadaşlar. Bunu da gene basit düşüneceksiniz. Deseydi ki tanesi beş lira deseydi. Olan silgiden üç tane. Ne yapacaktın? Hemen o beş ile üç çarpacaktın ya. Hani bu normal bir sayı olsaydı. Çarpacaktın bu beş lira olsaydı beş lira. Burada da aynı. Tanesi şu kadar. Hemen bakalım. A artı beş lira tanesi. Kaç tane? üç tane. O zaman üç ile bunu çarp. Tanesi kaç lira? Sonra tanesi şu kadar lira. Kaç tane? dört tane.
Tamam. Şimdi ne kadar tuttuğunu bir bulalım. üç A artı on beş, sekiz A, yani artı diye devam ediyor. Şuraya sığdıramadığım için böyle devam ediyorum. sekiz A eksi yirmi. on bir A eksi beş. Bu kadar tutmuş. Şimdi yirmi A'ya ödediği. Bu da tutan miktar. Ya gördünüz mü parantezi şimdi? Ne işlem yapıyorsun? Çıkarma işlemi, işlemi yapıyorsun. Parantezle korumazsan çıkmıyor. Eksi on bir A artı beş. yirmi A eksi on bir A. dokuz A artı beş diyebilirsin. Burada da anlatalım. Bu kadar lira ödedim. Halbuki bu kadar lira tuttu. yirmi A'dan çıkaracaksın on bir A eksi beşi. Bunu açacaksın önce. yirmi A eksi on bir A artı beş, dokuz A artı beş diyeceksin. Cevap da cebirsel bir ifade olacak. Bu kadar. Şimdi burada deseydi ki açılış, taksilerin açılış ücreti üç lira deseydi ne yapacaktın? Önce bir üç yazacaktın değil mi? üç. Burada da öyle işte. Açılış ücreti olarak üç yazdın. Güzel. Sonra kilometre başına şu kadar. Ay Allah, kaç kilometre gitti acaba? dört gitmiş. Artı dört çarpı kilometre başına bu üç x artı iki ne kadar ücret öder? on beş x artı sekiz diyebilirsin bunda da. Hemen, e, bunları hemen, hemen şey yapalım, hızlıca yapalım arkadaşlar. Bunları siz biliyorsunuz. Kaç tane terim var diyor bakın. üç tane. Katsayılar toplamı kaçtır? yediyi de işin içine katıyorsun. E, yedi de çünkü x üzeri sıfırın x üzeri sıfır birdir. Bunun katsayısı şeklinde hatırlayabilirsiniz. yedi bir katsayıdır. Görünmeyen bir cebirsel ifadenin katsayısıdır. Böyle. E, eşiti hangisidir? altı kere dört yirmi dört a küp ya bu. Bu yirmi dört a küp ya. Bu yirmi dört a üstü dört. Bu yirmi dört a küp. Tek tek hepsini incelersen cevabı bulursun. Hangisinin iki değişkeni var? Bunun M'si var, M var, N var. Bunda X var, Y var, P var bir de. Değil mi? Hangisi iki değişkenlidir? A iki değişkenlidir.
Burada bak x var değişken, y var, c var. Burada bir, iki, A var, B var ve C var. Hep üç bunlar. Buna geçtik. Hangisi yanlıştır? M üstü dört A şıkkı. E, altı B küp evet. üç A küp. altı çarpı A üstü iki. Bunu da çabucak yapalım. Heh, bunu artık açmayı öğrendiniz. on iki x artı ne diyeceksin? yirmi diyeceksin. Efendim, kenar uzunlukları buymuş. Açalım bakalım. X artı iki ile kenar uzunlukları şu ve şuymuş. Çarparsın bunları işte. X artı beş x kare artı beş x artı iki x artı on sonucu kolaylıkla ulaşırsınız. Heh, bunu da gene açarsın, bakarsın ne eksik? X kare artı beş x eksi üç x eksi on beş. Burada eksi on beş var. X karede var. Şurası iki x. Üçgen yerine gelecek olan iki x dersin. Burada dokuzuncu soruda hangisi yanlış diyor? A kare eksi yedi a, evet. sekiz x eksi otuz iki, on y eksi sekiz y kare. Ha, şimdi bunu bakın artık e, özdeşliklerde bunu anlatacağız. Bu iki kare farkı x kare eksi dokuz diyecekti bundan. Zaten siz şunu açtığınızda da bunun yanlış olduğunu göreceksiniz. Hangisi yanlıştır? on y küp, evet. Eksi on beş m üstü dört, evet. Ee, eksi on sekiz t üstü beş, altı, on iki, on sekiz. Böyle arkadaşlar. Görüşürüz gene. Hoşça kalın şimdilik.